Markam olan tarihi Beyoğlu kuru kahvecisinin kahvelerini AK Parti'ye verdim diyor. AK Parti'de seçim kampanyasında o kahveleri dağıttı diyor. Bütün halk da içti diyor. Fakat diyor AK Parti bu kahveleri verdim, bana bir kuruş para vermediler. Şimdi bu niye? Bir düşünün, böyle gerçek bir yatırımcı olsa, gerçek bir iş adamı her kuruşunu alnının teriyle kazanmıştır ve böyle bir siyasetçiye başka bir şeye böyle alnının terini böyle milyonlarca liralık, on milyonlarca liralık, hatta öyle diyor Sedat Peker, kahveyi vermez. Şimdi gidin, Türkiye'nin çok ünlü tarihi kahvecileri var. Onlardan bir tanesiyle böyle bir ilişkinin içerisine girebilir mi siyasetçiler? Yok. Haydan gelen huya gidiyorsa anca böyle bir ilişkinin içerisine girersiniz. Şimdi Sedat Peker o kahveleri AK Parti'ye niye veriyor? Siyasetin korumasını almak için. Çünkü daha çok kazandıracak ona. Olay böyle işliyor. Vatan, millet filan meselesi filan değil bu konular. Kendisi hep söylüyor ya, vatan millet meselesi varsa arkasında bir şey gizleniyordur. O kahveleri de öyle vatan millet için vermiyor kahveleri. Arkasına bir şey gizleniyor. Sedat Peker siyasetin nüfuzunu alıyor buradan. Nasıl alıyor peki? Şimdi tarihi Beyoğlu Kuru Kahvecisi. Şimdi bu normalde bin dokuz yüz otuzlardan beri bir marka. Şimdi fakat bir kere önce Sedat Peker bu markaya çökmüş. Şimdi bu normalde bu marka işte bir süre kapanmış, sonra yeniden açılmış. Bir tane kızcağız var işte, ailenin torunu. O işte böyle atölyelerde ömrü geçerek o markayı yeniden hayata geçirmiş, yaşatmaya çalışıyor. Ve o marka Türkiye'de bilinen bir marka. Özellikle İstanbul, Marmara civarında bilinen bir marka. Şimdi Sedat Pekerler almışlar o markayı. Tarihi Beyoğlu Kuru Kahvecisi. Sonuna muhabbet koymuşlar. Bir tane böyle küçücük silik yazarak adamın markasını aslında böyle küçük bir muhabbet kelimesi ekleyerek markasına çökmüşler. Şimdi o kızcağız, o kahveleri üretmeye çalışan kızcağız Sedat Peker ve bunun gibi insanlar bu, bu markasına bu şekilde çökmüşler. Onlarla mücadele edebilir mi? İmkansız, mücadele edemez. Şimdi burada önce sen ona bir çökmüşsün. Dolayısıyla haydan gelmiş. O markanın bütün gücünü kullanarak para kazanıyorsun. Baktığınızda da Ticaret Sicil Gazetesi'ne on bin lira sermayeli bir şirket. beş bin lirası Sedat Peker'in, beş bin lirası başka bir adamın. on bin lira sermayeli bir şirketle bin dokuz yüz otuzlardan gelmiş bir tane kahve markasına çöküyorsunuz, onu kullanıyorsunuz. Bundan zengin oluyorsunuz. E haydan gelince huya da işte AK Parti'ye de oradan kahveleri gönderiyorsunuz. Hangi kalite kahveyse artık gönderiyorsunuz onları. Dolayısıyla haydan gelen huya gidiyor. Böyle olduğu için bu paralar böyle kolay harcanıyor. Normal bir tane alnının teriyle o paraları kazanmış, kahve markasını o noktaya getirmiş. Hiç kimse böyle AK Parti'ye milyonlarca liralık kahve filan peşkeş çekmez. Haydan gelen huya gittiği için böyle.